Merhaba boğalar, yükselen boğa, güneş burcu ve ay burcu boğa olan arkadaşım. Bugün Rumi destesiyle Haziran ayı açılımı yapacağız. Bakalım Rumi'nin manevi yorumlarında senin için neler çıkacak arkadaşım. Öncelikle kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza abone olan, yorumlara ve açıklamalara linkini bıraktığım Duru Yağmur ile Enerjini Yenile kanalımıza da abone olan herkes niyetimize dahildir arkadaşlar. Evet, haydi bakalım boğa burçlarım. Bu arada arkadaşlarım kanalımızın süper teşekkür ve katıl butonu aktif. Süper teşekkürden yapacağınız yardımlar benim sokak hayvanları için yaptığım yardımların arasına eklenecektir. Bunu da Instagram Duru Fal kanalımızdan takip edebilirsiniz. Hadi bakalım boğalar, başlayalım. Şöyle işaret yapalım hangi burcu yaptığımızı unutmayayım sonra. Evet, şimdi bu kısımla enerjisi tutan arkadaşım, bu kısımla enerjisi tutan ne demek diye soruyorlar. Arkadaşlar, anlattığım konularla uyumlanan arkadaşım demek, tamam mı? Dinliyorsun, bak uyuyorsa alıyorsun, uymuyorsa almıyorsun. Şimdi burada diyor ki birçok konuyu askıya almışsın Boğa burcum, beklemeye almışsın. Aslında Haziran'ın ilk haftasına kadar da bu beklemeye aldığın konular beklemede devam ediyor dedi. Aslında bir taraftan beklemeye almışsın ama bir taraftan keşke eylem olsa, keşke hareket olsa, keşke şunu değiştirebilsem dediğin mevzular da var. Çünkü neden? Beklemeye aldığın konular yüzünden ve yaşadığın gecikmeler yüzünden bir türlü hayat dengeni kuramıyorsun arkadaşım. Ve burada kalben istediğin, dilediğin bir şey var. Bir amaç var, bir istek, bir dilek var dedi. Aslında kılıçların süvarisi o istediğin şey sana doğru geliyor dedi. Allah sana refah verecek ve sen o zaman amacına ulaşmış olacaksın. Hatta değneklerin ası da bunun bir tamamlanmayla alakalı olabileceğini, belki de kalben istediğin bir kişiyle, dilekle alakalı olabileceğini söylüyor. Ve ölüm kartı diyor ki Haziran ayında bir şeyleri değiştiriyorsun artık. Bir döngüye son veriyorsun. Yani belki böyle sürekli bekleme enerjisindesin. Ya da sürekli negatif içerisindesin. Ya da ayrısın, bir birliktelik istiyorsun. Kötü giden bir döngü sona eriyor. Ölüm kartının söylediği. Yani bir şeyler artık şifalanarak, değişerek ve dönüşerek sana geliyor. Aslında ölüm kartı çok güzel bir başlangıcın olacağını da söylüyor arkadaşım. Devam ediyorum boğalar. Şimdi sevgili boğa burcum, bu kısımla uyumlanan arkadaşım.
Aslında sen bazen böyle negatif düşünüyorsun tamam ama ruhen sıkılıyorsun, daralıyorsun belki. Belki bir şeyler hiç asla yolunda gitmeyecekmiş gibi hissediyorsun. Büyücü kartı diyor ki birileri bir şeylerle uğraşıyor etrafında. Negatif bir şeylerle uğraşıyor. Ya da birileri gerçekten çok fazla nazar ediyor. Belki de yıldızı düşük bir insansın ve çok fazla nazarı çekiyorsun. Bundan dolayı diyor bu ruh sıkıntısını yaşıyor olabilirsin. Ama Haziran ayında gerçekten kendini arındırarak, özünü, sözünü, yüzünü tamamen kalbini Allah'a döndürerek bir rahatlama enerjisi içine gireceksin. Kalbin gerçekten saf, niyetin temiz bir insansın ve diyor ki içinde küçük küçük tilkilikler olabilir, ufak tefek yanlışlıklar olabilir. Lütfen Firavun olmaya değil, Musa olmaya çaba göster dedi kılıçların ikilisi. Kalbindeki ikiliklerden kurtulman gerekiyor Haziran ayında. Bunun için senin de çabalaman gerekiyor. Lütfen saf, masum ve iyi niyetlerle yaklaş ve bu ikilemlerden kurtul. Çünkü bu ikilemler ve bazı hırslar senin kendi kendine zarar vermene, hani Nemrut benzeri o içinde yanan alevlerden kurtul. Kendi kendine zarar vermene sebep olur dedi. Bir şeyleri akışına bırak. Beklediğin haberler var, istediğin şeyler var. Değneklerin altılısı çok güzel şeyler geliyor. Çok güzel haberler geliyor. Ve aslında dinarların padişahı da diyor ki ya bazı oyunlar oynanıyor etrafında. Bilmiyorsun belki de sen bunları. Değneklerin altılısı diyor ki bu oynanan oyunları da göreceksin Haziran ayında. Bir gözün açılacak böyle kimin ne olduğunu, kimin sende ne kadar olduğunu ya da nasıl, nerede olduğunu değerlendireceksin. Etrafında ya da arkanda oynanan oyunlar gün yüzüne çıkacak. Ama yine söylüyorum, ya bu oyunların haberi geliyor, bir şeyleri gerçekten öğreniyorsun veyahut da değneklerin altılısı aslında çok güzel bir haberdir. Beklediğin güzel bir haber varsa bunun dışında bir şeylerin açığa çıkması demektir bu. Bir şeylerin açığa çıkmasıyla alakalı değil de başka bir konuda beklediğin bir haber varsa o beklediğin haberi de alacaksın dedi sevgili boğalar. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Kadehlerin dörtlüsü, değneklerin yedilisi, dinarların süvarisi, kılıçların ası, aptal ve dinarların onlusu. Şimdi sevgili boğa burcum, ya içinde belki şu an beni izlerken var belki de bu acı. Kadehlerin dörtlüsü diyor ki içinde tarif edemediğin bir acı var. Yani Allah korusun böyle çok ciddi aman aman bir acı değil de bir yürek acısı, bir iç sızısı, bir kalp ağrısı diyebilirim. Ama yürek acısı gibi de bir acı yoktur. Ve sen bu acıya bir çare bulamamışsın. Değneklerin yedilisi Bu acının birazcık aşktan kaynaklı olduğunu, yani seni ürkütecek derecede bir aşk olduğunu ve bu aşktan kaynaklı olduğunu gösteriyor. Ama diyor ki lütfen sabırlı ol. Bu konuda senin için bir müjde yolda. Beklediğin bir müjde. Bak kadehlerin ası da aşk şarabıyla sarhoş olmaktan bahseder. Sen kalbini saf tut, sen kalbini güzel tut, iyi niyetlerle düşün ve iyi niyet besle karşı tarafa da ya da etrafındaki herkese. Senin kalbine gelecek olan müjde hazır, hazırda bekliyor. Ve o müjde sana gelecek ve işte o zaman gerçekten kalbin huzur bulacak dedi arkadaşım. Çünkü çok istediğin bir durum olabilir bu. Peki devam ediyorum boğalar. Kadehlerin onlusu, değneklerin sultanı, kılıçların padişahı, kılıçların iç oğlanı, kılıçların süvarisi ve dinarların sultanı. Şimdi bu kısımla uyumlanan boğa burcu. Aslında şurada gelen kartlar çok muhteşem. Yani hangi birini anlatayım ki gerçekten şuradaki kartların altısı da muhteşem. Şimdi kılıçların süvarisiyle başlamak istiyorum. Boğa burcu maddi bir kazancın var. Bir beklentin vardır, bir miras vardır, hak edişin vardır. Hakkında senin hakkın olan bir para ya da hakkın olan bir ev ya da hakkın olan bir maddi, ucu maddiyata dayanıyor yani. Maddi anlamda beklentin ve hakkın olan bir durum var. Şimdi sana bu geliyor ve diyor ki tüm faydalarıyla, tüm kalıcı yanıyla sana geliyor dedi. Bu durum senin Haziran ayında şifalanmana sebep olacak. Belki maddi anlamda biraz sıkışıksın. Bu konuda da toparlanmana sebep olacak dedi. Kendini değerli hissedeceğin bir ay olacak. Yani ilk başlarda kendini yorgun, kırgın, belki kendine kızdığın, küçümsediğin bir duyguda olabilirsin ama dinarların sultanı gerçekten kendi kıymetini anlayacağın, kendine değer vereceğin bir zaman içerisine giriyorsun dedi. Şimdi her şeyden önce sen kendine değer verirsen etrafındaki insanlar da sana değer verir ve diyor ki işte bak şimdi biraz sevinebilirsin. Boğa burcu biraz nereden çıktı ya? Şimdiye sevinebilirsin. Bu Haziran ayı için ya. Kalbinin kapısı yakında açılıyor dedi. Artık kalbinde nasıl bir istek, nasıl bir dilek var bilmiyorum ama o kapı açılıyor ve bir mutluluk sana baki olarak geliyor, kalıcı olarak geliyor dedi. Ve değneklerin sultanı evet, dinarların sultanı ile aslında aynı anlamda ben tekim ve gerçekten çiçek gibiyim. Benden bir tane daha yok. Yani böyle bir şarkı da var ya. Öyle diyeceksin. Kendi değerini bileceksin. Özgüvenin artacak. Kendine güvenin artacak. Gücün artacak. Işığını yansıtacaksın Haziran ayında etrafına. Ve diyor ki kadehlerin onlusu. Çünkü bir mutluluk, çok güzel bir mutluluk kapını çalıyor. Hanenin kapısını çalıyor. Sizin kapınızı çalıyor. Ve bu durum seni gerçekten rahatlatacak dedi arkadaşım.
Peki sevgili boğalar. Diğer enerji kartlarımıza bakalım. Senin için neler söyleyecek acaba? Abone olmayan arkadaşlarım lütfen abone olmayı ve lütfen beğeni atmayı unutmayın. Abone olan ve beğenen herkese şifa olsun. Alim kartı. Sevgili Boğa burcum, içinde bulunduğun mevcut koşul nedir? Bir bak, değerlendir. Kendini o koşullar içerisinde geliştirmeye çalış. Çünkü yapacaksın, becereceksin, üstesinden geleceksin. Olaylara farklı açılardan bak, farklı perspektiften bak. Olursa nasıl olur? Aklında bir şey var. Senin mesela bir sorun var, bir düşünce var. Diyor ki bir o olayın, o sorunun gerçekleştiğini düşün. Gerçekleşirse nasıl olur? Ya gerçekleşmezse nasıl olur? Olaylara farklı açıdan bakarsan kalıcı bir çözüm yolu bulacaksın dedi. Kahin kartı diyor ki önemli bilgiler gelecek Boğa burcum sana. Otur bekle dedi. Otur bekle, senin bile şaşıracağın çok önemli bilgiler Haziran ayında sana geliyor. Yön muhafızı sana gelen bilgilerden sonra bir yol haritası çizmen gerektiğini, belki bir seçim yapman gerektiğini, bir karar vermen gerektiğini söylüyor ve diyor ki lütfen artık yolunu seç. Ve Lady kartı artık büyümenin tadını çıkartacaksın. Çünkü Haziran ayında ne ektiysen onu biçeceksin. Neye ne kadar emek verdin, çaba sarf ettiysen onun karşılığını alacaksın dedi. Ve kabilenin yaşlısı diyor ki atalardan gelen bazı kalıplar var. Ya şunu yapamam, işte bizde bu ayıp ya da ne bileyim ben şunu söyleyemem ki falan gibi. Hani ne bileyim böyle kalıplar vardır ya, kalıplaşmış düşünceler. Lütfen bu kalıpları aş ki kendini geliştirebilesin dedi. Şifa muhafızı kendini şifalandırıcı bilgilere aç. Bu ne demektir? Yine burada bilgiler gelecek, önemli bilgiler demişti. Şimdi gelen bilgiler var ama bu gelen bilgiler sana şifa olarak gelecek. Belki çok istediğin, gerçekleşmesini istediğin şeyler, bu gelen bilgiler sana şifa kapısını açacak dedi. Ayna muhafızı lütfen muhakeme yap. Haziran ayında mümkün mertebe muhakeme yap. Ben olsaydım ne yapardım kelimesini çok kullan mesela. Çok fazla empati yapmaya çalış lütfen. Karşıdaki insanları yargılayıcı ya da sorgulayıcı şekilde davranmazsan, muhakeme yaparsan aslında soruların cevaplarını bulacaksın ve rahatlayacaksın dedi. Ve hava muhafızı lütfen algılarını değiştir. Negatif düşünmekten kurtul. Kendini arındır evet negatifliklerden, bütün negatifliklerden.
Kendine şifa olacak yolları seç. Bu senin için daha iyi olacak dedi. Ve Gök Baba diyor ki lütfen seni Yaradan'a güven. Lütfen bilinmeyene güven. Lütfen seni Yaradan'ın senin için bir planı muhakkak var. Lütfen sen seni Yaradan Allah'a güven. Onun dışında dert etme, bırak. İlla ki her zaman söylüyorum, su akar yolunu bulur. Sen kendinle, sağlığınla, kendinle ilgilen. Başkalarıyla değil, kendinle ilgilen. Çünkü özellikle bunları söylüyor. Sen kendi içine dönersen merak ettiğin konuların cevapları zaten sana gelecek dedi. Peki periler kartım ne söyleyecek? Periler kartımın mesajı sevgili boğalar, müzik. Dikkatle dinleyin. Çünkü duyduğunuz müzikte bir mesaj olabilir. Bol bol mesaj kartı geldi. Müzik ruhunuzu canlandırabilir, anıları canlandırabilir, perileri cezbedebilir. Haziran ayında bazı işaretler alabilirsin. Anılar derken geçmişten haberler alabilirsin. Geçmişten gelen bazı gelişmeler de yaşayabilirsin. Ruhun canlanabilir, böyle için kıpır kıpır olabilir Haziran ayında dedi. Evet sevgili boğalar, kolektifin en yüksek hayrına olsun ve beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun diyorum. İnşallah Haziran ayınız çok güzel geçsin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.